They are the special ones. Oo, Ekin Kollamadan cevap gelmiş. Arkadaşlar T C kimlik numaraları sızdırılmış ve artık böyle hani sınıflandırmaya başlamışlar. Ünlülerin T C kimlik numaraları karşınızda. Tabii ki sansürlü haliyle. İyi iyi güzel. Listede ben yokum. Ee, yani çünkü takip ettikleri kişilere bakıyorum. Norm Ender, Fuat Ergin falan. Güzel. Çağrı Taner. Tamam, buradan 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 beni bulmazlar. Bunlar beni tanımıyordur amına koyayım. Kurtulduk. Varsın based. Hani lan? Yokum. <laughs> Ben yokum. <laughs> Ne listesi bu? Sızdırılan ee, röportaj adam eskort numarası olmuş bunun numarası. Evet abi. Abi arayan numaralar bak abi, bu çok acınası bir şey. Arkadaşlar bu arada bakın, bu çok acınası bir şey. Bu ne, bu ne biliyor musunuz? Bu şu buradaki acı acınası olay ne biliyor musunuz? Ya o kadar üzüldüm ki şu an. Röportaj adamı, artık eskort adam bunun adı. Adam kendisini arayanların üstüne çizik atmış. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu adam benim numaramı ifşa etti diye gider buna davayı açar. O davayı da kazanır amına koyayım. Ondan sonra onunla uğraşır. Yani bu adamın numarasını illegal bir şekilde ele geçirip aramış olması, taciz ediyor olması falan, bunların hiçbirinin önemi yok. Bu numarayı ifşaladığı anda buna bir de dava açarlar. Öyle bir yerde yaşıyoruz amına koyayım. Sen orada derdini anlatamazsın. Savcı anlamaz zaten. Ya sayın savcım, siz hani bizim datamızı sızdırdığınız için bu adamlar beni arıyorlar. Telefon eskort numarasına döndü. Devamlı çalıp duruyor. Ben bu insanları tanımıyorum. Telefonumu devamlı arayıp duruyorlar. Ben de bunları ifşaladım dersen der ki ama ama der kardeşim kişisel verilerin koruma kanunu var der savcı sana. Sen bu insanların numarasını nasıl ifşa edersin? K V K K var bu ülkede ya. Bu ülkede kişisel veriler... Ama savcı benim verim hani sızdırıldığı için. Sus! Sen insanlarınkini nasıl kullanırsın? Nasıl yazarsın sen bu insanların numarasını internete? K V K K diye bir yasa var. Yaz bunu. <laughs> Savcılar gönüllü galiba. Covid döneminde insanların umursamazlığı beni ruhen çok etkiledi. Sen moral oldun. İyi ki varsın. Teşekkürler. Consigliere. Consigliere. Don't mind me. I am just another person. I am here to help you cope with today's problems. Don't worry, my friend. Welcome to the consigliere. Papa papa.
Evet, Oscar savcılık arkadaşlar, Türkiye'de böyle. Ben mesela benim anama avradıma sövüyorlar. Benim anama avradıma sövüyorlar. Ben de karşı sövüyorum. Ben de senin bacını sikeyim diyorum. Gidiyor beni mesela veriyor mahkemeye. Benim kim olduğum belli. Adam random birisi. Tamam mı? Sonra savcı diyor ki neden sövdün diyor. Diyorum ki adam bana sövmüş. Ben de ona sövmüşüm. Savcı da diyor ki sen kime sövdün diyor. Ben X otuz bir yok ediciye sövdüm diyorum. Bunun kim olduğu belli değil. Random birisi. Ama X otuz bir yok edici Ahmet Sonuç'a sövüyor diyorum. Hani burada suçlu olan o değil mi? Olsun diyor, karşılıklı sövme var. Tam da bu adamın kimlik adı X, X yok edici otuz bir mi diyorum. Olsun diyor, hesabın sahibi. Kadının birisi ben cahil dedim diye dava açmış. Fake hesaptan beni böyle gazlıyor, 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 gazlıyor. Ben de en son dayanamayıp ya sen Allah'ın cahilisin, beni rahat bırak diyorum kadına, tamam mı? Kadın gitmiş dava açmış. Sayfalarca yazmış işte psikolojim şöyle bozuldu, böyle bozuldu. Geceleri ağlıyorum, cart curt. Kadının hesabı fake. İnternetteki adı Ayşe bilmem ne. Gerçek adı Gökçe. Savcıya diyorum ki yani ben cahil dediysem bile Ayşe bilmem neye dedim diyorum. Bu Gökçe kim diyorum. Hesabın sahibi diyor. Lan öyle şey mi olur? Kadının adı Ayşe değil ki yani. Niye üstüne alınıyor bunu? <laughs> Böyle bir şey var mı yani? Cahilden dava açabiliyor. Hiçbir yere gitmiyor bu arada. Hiçbir yere de gitmedi yani. Sonuçta ben kazandım davayı. Üst mahkemeye gidiyor falan. Ya üst mahkemeye gönderdi. Ortada yeni delil yok. İtiraz ediyor karara. Hakim de diyor ki ortada yeni bir delil var mı diyor. Hani yeni bir gelişme oldu mu? Yok. E diyor sen bir daha ifade vereceksin. Diyorum ki ben niye bir daha ifade veriyorum sayın savcım? Ortada bir yeni gelişme var mı diyorum. Yok. E ne ifade vermemi istiyorsunuz diyorum. Ver ifade. E bir öncekini copy paste yapın sayın savcım diyorum. Ciddi söylüyorum. Alıyor böyle ekrandan seçiyor, copy paste yapıyor. İfaden bu mudur diyor. Evet diyorum. Tamam, imza imzalıyorum böyle. They are breaking through. They are breaking through.
We are losing control. Su! Abi. Bir tanesi takmış. Habire Cimer'den yazıyor. Bu adam dine küfrediyor. Bu adam dine küfrediyor. Bu adam dine küfrediyor. Gitmiş farklı sekiz tane savcılıktan bu adam dine küfrediyor diye suç duyurusunda bulunmuş, tamam mı? <laughs> Bak hikayeye bak. Hepsi birleşmiş abi, tek bir savcılığa gelmiş Antalya'ya. Geldim. Terör şubeden aldılar beni. Dine küfretmek yasak mı? Evet, yasak. Bu ülkede herhangi bir dine küfretmek yasak. Terör şube. Gittim. Polis dedi otur Ahmet. Oturdum. Sen dine küfür mü ediyorsun? Dedim yo. Ne, neye istinaden bunu soruyorsunuz? Hani eldeki delil nedir? İşte birisi öyle demiş. Ya birisi öyle demiş diye sen beni dedim nasıl, nasıl yani dedim ya, siz beni dedim, karakola birisi öyle dedi diye mi çağırıyorsunuz dedim. Hakkımda şikayet var. Dedim, bu bir şaka mı? <laughs> Şu an dedim şaka mı yapıyorsunuz? Yok, hakkında şikayet var. İyi dedim o zaman dedim yani bulun dedim benim küfür ettiğim şeyi. Tekrar çağırın dedim. Ben dedim hiçbir dinle sorunum yok. Ben asla dine küfretmem. İfadem budur dedim. Verdim ifadeyi. Sonra bir daha çağırdılar. Dedim ne oldu? Biz seninle, senin dinle ilgili bütün konuşmalarını izledik. Yazık. Orada polisin birini oturtup altmış dokuz tane videomu izletmişler. Biz senin dinle ilgili bütün konuşmalarını izledik. E bir şey çıkmadı. Suç unsuru yok. E sen beni niye çağırdınız diyorum. İşte ifade vermen için. Abi dedim ne, beni neyle suçluyorsunuz? Neye ifade vermemi istiyorsunuz? İşte ifade vermeni istiyor. Savcı istiyor. Dedim yani yeni bir delil mi var? Hayır. Savcı dedi ki ifade versin. E dedim ben savcının oyuncağı mıyım? Savcı bir isterse verirsin, yoksa arama emri çıkar. Zorla alıkonulursun, götürülürsün, ifade verirsin. E dedim ifadem aynı. Bir şey ekleyecek misin dediler. Hayır dedim, kopyala yapıştır. Aldı böyle. Kopyaladı, yapıştırdı. Bu mudur dedi ifadem. Budur dedim. Bastı. İmzayı attım.
Ondan sonra <laughs> tekrar çağırdılar. Dediler ki aynı kişi yine senden şikayetçi. Dedim ki yeni bir delil var mı? Dediler ki yok. Dedim beni niye çağırıyorsunuz o zaman? CİMER'den verilen bütün şeylerden ifade almamız lazım. Yoksa başkanlık bize kızıyor. Dedim bana ne kızıyorsa yani. Niye dedim beni rahatsız ediyorsun? Beni taciz ediyorsunuz dedim. Salın artık benim peşim falan. Ondan sonra biz dedi bir şey yapamıyoruz yani. Emir büyük yerden, CİMER'den gelen her şeyde ifade almak zorundayız. Allah'tan değişti bu. O yüzden rahat rahat anlatıyorum. Artık böyle değil bu olay. Sonra sosyal medya yasası geçti. Ee, eskiden olay böyleydi. Eskiden olay böyleydi yani. Allah'tan değişti. O yüzden rahat rahat anlatıyorum. Ben de dedim ki tamam veriyorum ifademi ama dedim benden şikayetçi olan bu adamdan ben şikayetçiyim. CİMER'in bu açığını kullanarak beni taciz ediyor dolaylı olarak. Oradan suç bildirimimizi yaptık. Ee, ilk şeyi kazandık. Ne denir ona? Ee, ceza mahkemesini kazandık. Polisi meşgul etmekten başlayan bir sürü cezası var onun. Şimdi maddi tazminat davasını açtık. O da sürüyor. Benimle uğraşanla ben uğraşırım abi. Üstüne de para kazanırım. Üstüne para kazanırım. Üstüne de siciline yazdırırım abi. Ben seni rahat bırakmam. Ben rahat bırakmam. Ben rahat bırakmam abi. Farmlarım. Ben seni farmlarım. Kendinizi akıllı zannediyorsunuz ya. Bu ne lan? Oha! Bunu yayınlaması normal mi? Abi Haskoloğlu yayınladıysa ben de yayınlıyorum. Nasıl yani? Yaklaşık iki ay önce yayındayken bir hacker grubu açtı. E-Devlet ve devlete ait sitenin verilerin çalındığını, şaka mı bu? Söylediler. Verileri hala daha sızdırıyor olduklarını belirttiler. Bazı devlet yetkilinin bilgilerini benimle paylaştılar. Bu yeni kimlik kartları da dahil. Oğlum bir şey soracağım da herhangi bir yerde neden Recep Tayyip Erdoğan'ın kimlik kartının önlü arkalı scanlenmiş versiyonu var? Oğlum bu şaka mı? <laughs> Adama kendi kartını yollamışlar. <laughs> İbo al amına koyayım. <laughs> Bu verilerin doğru teyit edilmiş. Kendi kimlik kartımı tanıdığım birkaç kişinin kimliğini istedim. Bu müddeti beklettiler ve gönder. Bunları güncel olarak sızdırdıklarım yeni bir sisteme eklenince onu da alabildiklerini söylediler. Abi teyit etmiş herif bilgi, bilgilerin doğru olduğunu. Bu verilerle de sınırlı değil. Bana ait diploma notum, adreslerim, telefon numaralarım hepsi mevcuttu. Bu veriler kısıtlı değil. Sistemde kim varsa hepsine erişebildiklerini söylediler. Buna sigortanız ve maaşınız da dahil bana ait gönderdikleri her veri doğruydu. Şaka mı bu? Are you fucking kidding me? Yine göt deliğimiz açılmış. E-nabız sistemini hacklediklerini söylediler ve o sistem üzerinden istedikleri koronavirüs olarak işaretleyebileceklerini belirttiler. Bu sistemi daha önce hacklediklerini ancak sistemin düzelmesi üzerine tekrar hacklediklerini ilettiler. Yine korona olduk yine. Yine durduk yere korona olduk. Farklı gruplarında bu sisteme erişebildiğini söyle. Ellerindeki sisteme bazı üniversiteler, bankalar ve birçok kuruma ait verilerin olduğunu belirttiler. Arkadaşlar. Ya şu çok utanç bu arada ya. Abi bu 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 istifa sebebi abi. Ya ben, ben olsam istifa etmiştim. Bu büyük rezillik ya. Büyük büyük utanç yani şu. Wow. Hayır, bu ülkenin cumhurbaşkanının neden kimlik kartının scanli versiyonu herhangi bir yerde kayıtlı? Ben bunu anlamıyorum ha. Neden herhangi bir yerde kayıtlı lan Recep Tayyip Erdoğan'ın kimlik kartı? Fake gibi. Değil arkadaşlar, adam kendi kartımdan, yakınlarımın bilgilerinden onayladım diyor. Arkadaşlar adam onayladım diyor. Fake değil, adam maaşıma kadar biliyorlar diyor sistem içinden. Reisinki fake gibi. Emin olamadım abi. Emin olamadım. Sonuçta normal insanın fotoğrafı gibi olmayacak reisin fotoğrafı. Gerçekten e, aslı fotoğrafçılığa gidip vesikalık çektirmiyor ki reis. Reisin fotoğrafı bir yerlerde vardır vesikalı. Onun adına birisi gider kimliği çıkartır yani. Siz de şey mi zannediyorsunuz? Reis aslı fotoğrafçılığa girip orada fotoğraf mı çekecek? Tabii ki reisin fotoğrafı bizimkinden farklı görünecek yani. Ha, yazısı fake gibi. Emin olamadım. Şu hiç fake durmuyor arkadaşlar ya. Bilemiyorum. Vallahi hiç fake durmuyor.
Bu daha fake duruyor yani aslında. Çünkü bak, buradaki blurla buradaki blur aynı bile değil. Muhtemelen farklı yerlerde yazıldığı için bunlar. Baksana, burada biraz daha böyle blurlu, burada daha açık gibi. Adam adamın kendi şeyi, Haskoloğlu'nun şeyi daha fake gibi duruyor. <laughs> Bilmiyorum. I don't know man. I don't know. Çıktı farkı olabilir, evet. Yani baksana, bir, bir kısmı blurlu, bir kısmı blursuz falan. Hala eski kimlik kartına sahibim. Ben de öyleydim. Evlenince değiştirmek zorunda kaldım. Eski kimlik kartıyla evlenemiyorsun abi. Ben de o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Yoksa sikimde olmazdı. Evet, evet, evlenemiyorsun eski kimlik kartıyla. Benim hala eski kimlik. Değiştireceksin abi evlenmek istiyorsan. Eski kimlik kartım var, on sekiz yaşındayım, fotoğrafı da yapıştırdım. Benim datalar safe mi? Sen on sekiz yaşındasın. Senin datanı kim ne yapsın amına koyayım? Bakayım, benim telefon kerane oldu mu? Benim telefon kerane olamıyor. Çünkü tanımadığım numaralar beni arayamıyor. Akıl, akıl bedava. Akıl bedava. Beni kimse arayamıyor. <laughs> Bana ulaşmanız o kadar kolay değil yani. Beni, beni aramak için tanıdık üzerinden gelmeniz lazım. Schau mal die Ecken an, e, scanlenmiş e, kimlikler kesinlikle fake değil. Evet, yani köşeleri öyle fake durmuyor. Köşeleri böyle scanlenmiş gibi duruyor. Ben de sana katılıyorum. Pek fake değil gibi. Banka nasıl arıyor? Aramıyor abi.